Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar dünya mavisiz, insan umutsuz olmaz diyerek sizlerleyim. on bir Kasım haftası Boğa burcu ile buradayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Boğa olan arkadaşlarım, sizler bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım on bir Kasım haftasında sizleri neler bekliyor, birlikte bir görelim. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz de sıfır beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, bazılarınızda aşk var, bazılarınızda sağlıkla ilgili sıkıntılar ve problemler var. Şimdi on bir Kasım haftasında şöyle söyleyeceğim. Aslında bu dönem sadece bu haftaya dair değil de bu dönem çokça mücadele veren bir Boğa burcu var karşımda. E, hayatı kazanmaya dair, hedeflerinize ulaşmaya dair, ilişkinizi, aşkınızı yaşamaya dair ciddi bir mücadele içindesiniz. Dengede durmaktan, insanların gönlünü hoş edebilmek adına bu dengeyi devam ettirmekten de biraz yorulmuşsunuz da diyebilirim aslında. Ee, arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. İki kişi arasında problemleri çözmeyle ilgili ve alakalı e, durumlar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda sağlığınıza ciddi bir şekilde çokça dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlıkla ilgili problemler yaşayabilirsiniz. Bu durum da sizi ciddi bir şekilde etkiler. Yani özellikle de çarşamba ve perşembe günüyle ilgili işte ufak tefek ev kazaları olabilir, düşmeler olabilir, ufak tefek sorun ve problemler olabilir ama sağlıkla ilgili hani böyle aman nezleyim geçer değil de hayır ben hemen bir bitki çayı içeyim de toparlanayım bölümüne girerseniz çok çok daha iyi olur. Ee, özellikle de bazı boğa burçlarında geleceğe dair büyük hedefler var ve büyük hedeflerinize de ulaşma yolunu, fırsatını bu hafta bulabilirsiniz diyebilirim ben size. Ve tabii ki de aşk var arkadaşlar. Ne olursa olsun aşkla ilgili e, eğer bir problem varsa muhakkak çözüme ulaşacak ve E, aşkla ilgili ve alakalı olarak e, gerçek bir güzellik de on bir Kasım haftasına dair sizleri bekliyor sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Ve sizin genel manadaki dengenize de dönüp baktığımda zaten umutsuz da bir Boğa burcu yok benim karşımda. Gayet böyle mücadelesini veren, hayata dair istedikleri, istediği her şeyde yolunu alma, e, hani çabayı gösteriyorum, hedefime de ulaşacağım özgüvenini de aynı zamanda bu hafta taşıyorsunuz diyebilirim. Peki aklınızdaki kişiye şöyle bir dönüp baktığım zaman Ee, arkadaşlar bazılarınızın aklındaki kişi de parayla ilgili, işle ilgili, kendi işleri, kendi e, böyle kariyerleriyle ilgili korku ve endişe var. E, şunu söyleyebilirim ki kazanmak, biriktirmek, e, istedikleri hedeflere ulaşmak ve ulaşabilmek yolunda e, aklınızdaki kişilerde olumsuz bir hafta, hatta olumsuz bir on gün döngüsü olabilir. Bununla ilgili de sizden fikir isteyecekler. Bununla ilgili de sizden yardım isteyecekler. Hani deriz ya, ya bu yolda bu işin içinden çıkamıyorum deriz ya. Aklınızdaki kişiler sizden iş, meslek, kariyer bölümüyle, para, maddiyat bölümüyle ilgili fikirlerde isteyebilirler. Bilginiz olsun. Ee, arkadaşlar aklınızdaki kişinin size çok ihtiyacı var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bazılarınız ayrısınız ama aklınızdaki kişi size çok ihtiyaç duyuyor. Bazılarınız da birliktesiniz ama ne olursa olsun daha da fazla böyle görmek ve yanınızda olmak istiyor diyebilirim. O yüzden e, eylemi acaba ben mi yapsam, ben mi arasam, ben mi yönlensem gibi gibi böyle düşünceler var aklınızdaki kişide. Yüz yüze gelme ve buluşma <clears throat> Salı günü itibariyle de mevcut olarak kendini gösteriyor. Aklınızdaki kişiyle bir toparlanma, yüz yüze gelme, buluşma ve aklınızdaki kişinin problemleriyle ilgili de çözüm yolu bulma olanağınız da salı günü itibariyle sizleri bekliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi sizin enerjinize şöyle bir dönüp baktığım zaman herkese karşı randımanı aldım, planlarımı yaptım, gayet dengedeyim diyorsunuz. Bakın burada da denge kartı var, enerjide de denge var arkadaşlar. Kendi dengemi kuruyorum, kendi dengemi ayarladım ve ben bildiğim yolda ilerliyorum, ilerlemeye de devam edeceğim dediğiniz bir enerji içerisindesiniz. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman onun gerçekten sizin şefkatli kollarınıza çokça ihtiyacı var. Hani bazılarımızda vardır ya sevgili arkadaşlar, sarılırsam geçecek bölümü. Özellikle de aklınızdaki kişiyle aranızda kırgınlık var ise, e, herhangi bir olumsuzluk, herhangi bir kırgınlık var ise mutlaka ki sarılmayı tercih edin. O buna çok hazır e, diyebilirim sizlere. Peki şöyle bir iş, meslek, kariyer döngünüze bakmam gerekir. <clears throat> Tamamlanma var sevgili Boğa burcu. Ee, özellikle mahkeme ile ilgili ve alakalı her türlü ne işiniz varsa avukatla ilgili, mahkeme ile ilgili e, olan durumlarınızda, döngülerinizde bir kere e, böyle ya bu haftanın içinde ya da üç haftanın içerisinde tam bir kutlama bekliyor sizleri, bilginiz olsun sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Onun dışında birinden bir destek alacaksınız ya da bir kişinin aracılığıyla işlerinizi daha bir yoluna koyma fırsatı bulacaksınız. Çünkü Gayet bereketli, gayet böyle ektiklerinizi biçmeye başlayacağınız ya da ekmeye başlayacağınız bir iş, kariyerde böyle çokça mücadele verme döngüsü sizi buluyor. Ve inanın ki tamamıyla adalet sizden yana. Hayatınız özellikle de iş, meslek, kariyer bölümünde e, tam bir adalet döngüsüne geliyor ve devlet kapısıyla alakalı olan işlerinizde bu hafta feraha güzel bir şekilde çıkacak olarak da kendini gösteriyor. Şimdi Boğa burcu dişil enerji mesajını bir alalım. Bakalım bakalım. Boğa burcu bu hafta dişil enerji ne der? Hadi bir de eril enerjiden de bir kart alalım sevgili arkadaşlar. Valla bir tane kendine attı. Şöyle alalım. Evet, dişil enerjim der ki sevgili Boğa burcu, gurur ve gurur kartı seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına da gelmesin diyen bir dişil enerji mesajı var bu hafta. Eril enerjim der ki artık eskisi gibi değilim. Sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir yere varamadığımı ve kaybetmekten korktuğum her şeyi kaybettiğimi gördüm. Değişmem gerektiğini bana sen öğrettin. Sana saygım sonsuz diyen de bir eril enerji var. O zaman en güzel şey nedir? En güzel şey gerçekten dengedir. Saygı içinde bir sevgidir. Evet sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Sizleri bekleyen durumlar bunlar. Ben aldım, kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Şifa olmasını diliyorum. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle. Görüşmek üzere.